Bu diyalog ortamı olumlu, Türkiye'ye faydalı ama içerik olarak siyasette birbirine yakınlaşma, uzlaşma olur mu?
Hı.
Yani ben henüz bunun pek işaretini göremiyorum.
Göremediniz.
Şöyle yani konuşmalar, sonrasında yapılan açıklamalar gayet olumlu. İktidar cephesi açısından baktığımda avantajlı. Çünkü 31 Mart seçimlerinden sonra bir şekilde diyalog içinde olması gerekiyordu iktidar cephesinin ve bunu başarıyor. Ancak muhalefet cephesi bunu nasıl anlatacak, nereye götürecek ona bakmak gerekir. Yani benim gördüğüm kadarıyla özellikle CHP tabanında yavaş yavaş bir homurdanma başlıyor. Yani şunu diyorlar, Özgür Özel bu içeriklerle ilgili hep nezaketle işte bana detayı açıklamak düşmez gibi şeyler söylüyor. Ya bir şey mi gizleniyor, iktidarla bir anlaşmaya varılıyor da bizden mi gizleniyor diye bir tedirginlik havası görüyorum. Dolayısıyla burada Sayın Özel'in daha bilgilendirici olması kendisi açısından daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu bir. İkincisi, Sayın Devlet Bahçeli ile görüşme, verimli bir görüşme olduğu söylendi. Çıkışta Özgür Özel de açıklama yaptı. Ancak şunu unutmayalım. Devlet Bahçeli o görüşmeye gitmeden önce grup toplantısında konuştu. Ve grup toplantısının içeriği 31 Mart öncesindeki içeriklerden hiç de farklı değildi.
Evet.
Gezi davasıyla ilgili genel olarak olaylara bakış, yargıya bakış, Anayasa Mahkemesi'ne bakışla ilgili son derece sert.
Evet. Evet. Kavala davası. Tabii tabii.
Avrupa'ya saati sorunca diyorlar gelip bana sorsaydın köstekli saatini çıkarırdım. Anayasa Mahkemesi'nin kararları bize dayatma mıdır vesaire.
Evet.
Ondan sonra da gayet nezaketle konuştuk da Nurdancığım ne kadar saçma sapan şeyler söylüyorsun bugün desem ben de nezaketle konuşuyorum ama içerik <laughs> yani pek de nazik değil. Dolayısıyla Sayın Bahçeli ve Özgür Özel arasında <laughs>
Evet. Ben de o zaman çok teşekkür ederim Nagehan Hanım.
çok teşekkür ederim.
<laughs> Öyle.
Bu görüşmenin içeriğini açıklamayı çok doğru bulmuyorum.
Evet. <laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Yani hani ben burada bir şey görmüyorum.
Evet.
Temel konular mesela Gezi davası ile ilgili. Bakın 28 Şubat'la ilgili aynı şeyi söyleyemem. En kolay çözülecek mesele tutuklu generaller. Gördüğüm kadarıyla, takip ettiğim kadarıyla adli tıptan raporda çıkmış Cumhurbaşkanlığında. Yalnız onun akıbetini öğrenemedim. 2 gündür çok yoğunum. Cumhurbaşkanı'nın masasına geldi mi gelmedi mi? Çünkü o bir imzaya bakar.
Evet.
Ve orada Sayın Bahçeli'nin de bir itirazı yok. Ama Gezi davası ile ilgili yumuşama oluyor dendi. Abdülkadir Selvi'nin yazıları gündem oldu. Şimdi Devlet Bahçeli bambaşka bir yerde duruyor.
Bugün sizin sözünüz de gündem oldu. Demişsiniz ki bazen hayat sizi kör eder, önüme düştü.
Ha, o başka. <laughs> Evet o.
Hayır şimdi yorgunum dediniz ya, sonra bir bakarsınız yıllar boyu hırsız yanı başınızdaymış.
Yani onlar ayrı.
Ne demek istediniz Nagehan Hanım?
Yok, onu şimdi söylemeyeyim.
<laughs> Yani bugün önüme düştü, takip ettiğim sitede ah ne kadar güzel söylemiş dedim.
O arada böyle. <laughs>
Hakikaten şöyle sağıma soluma bir baktım ben de.
Maalesef. Evet.
<laughs> Evet, evet.
Söyleriz onu da yeri gelince.
Devam edin buyurun.
Ama yani siyasetle ilgili bir şey değil o.
Evet, evet.
Yani şunu söylemek istiyorum. Bu havanın altı dolarsa şayet o zaman Türkiye için faydalı bir atmosfere girilebilir. Ama biraz bu şekilde sürerse o zaman Özgür Özel Güç kaybetmeye başlayabilir.
Hı hı.
Yani Özgür Özel'in ön plana çıktığı konuşuluyor.
Ama Özgür Özel'in aynı zamanda işte adaylığımla ilgili hiçbir baskı yapmayacağım ifadesi de var. Özellikle bu anlamda vurgusu da var ki görüşme doğru bir ifade.
Evet. Doğru bir ifade. Yani ben Özgür Özel'in açıklamalarını son derece özgüvenli ve doğru buluyorum.
Evet.
Ama şunu da unutmayalım. Adaylığımı dayatmayacağım diyor.
Ha, evet.
Meral Akşener gibi ben aday değilim demiyor.
Demiyor.
Hı.
Adaylığımı dayatmayacağım.
Dayatmayacağım diyor.
Bakın burada ikili bir mesaj var.
Siz
Hem ben aday değilim demiyor. Hem de Kılıçdaroğlu'na diyor.
yaparsanız olurum demektir.
Sen dayattın diyor.
Benden çok oy alan olursa
Evet.
Evet.
olmam dedi zaten.
Olmazsa ben prensip olarak aday değilim demiyor.
Olmazsa olurum dedi.
Sayın Akşener demiş. Ne dedi? Ben başbakan adayıyım dedi.
Özgür Özel'in söylemleri yani iyi gidiyor sanki. Öncesinde ve sonrasında değerlendirdiğimde seçim öncesindeki Özgür Özel'le şimdiki hem görüntü açısından da bir farklılık var hem söylem açısından da var.
Tabii çok çok iyi. Evet. Kesinlikle.
Bu arada
Ya dünkü konuşması ilginçti.
Ama o dengeyi işte tutturması gerek.
yani aslında güzel söylemleri var. Ben gidişatı iyi buluyorum.
Ya seçilmiş cümleler, seçilmiş kelimeler, seçilmiş hedefler vardı.
Ha.
Hem nalına hem mıhına vardı. Bir taraftan nezaket vardı, bir taraftan mesaj veriyordu içeriye dışarıya.
Evet.
Sıra gelince anlatıyordu.
Sağ bek sol bek.
Aynen.
Benim bugünkü yazımın başlığı Özgür Özel'in enerjisi, Devlet Bahçeli'nin köstekli saati.